Efendim şu an Akdağ YARDER Derneği'nin mutfağındayız. Mutfağında şimdi hemen hanımefendilere şöyle bir mikrofonu uzatıyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz ablacığım?
Ben Altın Ünal.
Nerelisin?
Yozgat.
Akdağ.
Evet, Yozgat Akdağ Saraykent.
Kaç yıldır buradasın?
12 yıldır buradayım.
Peki 12 yıldır buradasın.
Evet.
Buradaki yanada yaşadığın hayat nasıl? Pişman mısın?
Yok canım. Çoluğun çocuğun yanımızda olduk sürece bir şey yok. Pişman.
Neler yapıyorsun peki?
Ev hanımıyım.
Arada sırada geliyorsun burada hamur işi.
Yardım ediyorum.
Bugünkü görevi lahmacun yapıyorsun.
Evet, lahmacun yapıyorum. Mantı yapıyoruz.
Hamaratım diyorsun yani.
<laughs> Evet.
O zaman hemen sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Zöhre Sormaz, Yozgat Akdağ Madenliyim. Akdağ Yarder'in başkan yardımcısıyız. Bugün bu iki gündür kermesimiz var. Bütün dostları bekliyoruz. Elimizden gelen şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Peki dernekte neler yapıyorsunuz? Görevleriniz nelerdir? Nelerle uğraşıyorsunuz? Sorunlarınız, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şu an için hiçbir sorun falan yaşamadık ama elimizden geldiği kadar her şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Zannedersem bu derneklerin içerisinde özellikle kadınların görevi çok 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 ağır. Niye? Çünkü işin mutfağı demek kadın demek.
Yani.
Yani dolayısıyla kadın demek
Olduğumuz için her şey bizlerden sorulur.
Ama yok, o işin arka tarafı ama aslında kadınlar bence erkekleri yöneten grup, değil mi?
Yani illaki.
Biz devam edelim. Hemen yanımızdaki hanımefendiyi tanıyalım. Siz tanıyabilir miyiz?
Benim adım da Meliha Başduvan.
Nerelisin?
Akdağ Madenim, Hayran Köyü'ndenim.
Kaç yıldır buradasın?
Beni sorma, çok oldu.
Çok ne kadar oldu?
<laughs> 26 senedir buradayım.
26 senedir buradasın. Peki bu dernek kuruldu kurulalı, yani mutlusun, mesutsun, Sosyalleşiyorsun, burada arkadaşlarınla berabersin.
Evet canım, çok. Evet, çok mutluyum. Evet, çok mutluyum. Buraya gelmediğimizde hasta oluyor evde kaldığımızda.
Peki bizi izleyen izleyicilerimize ne söylemek istersin?
Arkadaşlarımızı görmeyince.
Vallahi herkese selam, saygı.
Türkiye'de kimler var?
Türkiye'de annem, ablalarım, abilerim hep Türkiye'de burada. Benim beyimin akrabalarımız burada. Kayınvalidem falan. Herkese selam Türkiye'ye.
Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi.
Size de çok teşekkür ederim. Buraya geldiniz, bizleri gördünüz, konuşturdunuz. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz efendim. Biz teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz, mutluluk verdiniz bizlere de. Kermes.
Efendim buradan hemen turumuza son hızıyla tabii ki güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz ve Türkiye'ye selamlar gönderiyoruz. Evet. Efendim kermesimizi gezmeye devam ediyoruz ve ben her kermeste söylediğim şeyi söylüyorum. En sevdiğim bölüm. Bakın, görün, görüntüler burada. Müthiş bir hazırlık, müthiş bir güzellik. El yapımı tabii ki. Sizi tanıyabilir miyiz?
Yozgat Akdağ Maden Ayran Köyü'ndenim.
Bu arada kasa hemen paraları da alıyoruz.
Bir saniye abi, sonra vereyim. Mutfak görevlisiyim. Uğraşıyor böyle.
Neler nasıl geçiyor? Hazırlıklar nasıl geçti?
Çok güzel. Tatlılar kendimiz yaptık. Yoğundu. Tatlı kendimiz yaptık. Sarmayı kendimiz yaptık. Lahmacun kendimiz yaptık. Arkadaşlar getirdi. Hep öyle geldi geçti. Güzel yani.
Buradan bizi izleyen bayanlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Camilerimizin kapısı herkese açık. Buyursunlar gelsinler, yesinler, içsinler.
Ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin.
Evet, kapımız açıktır. Buyurun gelin. Öptüm, hepsini öptüm.
Efendim malum kermes görüntüleri, güzel güzel yemekler, güzel güzel de satın alınmış lahmacunlar bitirilmiş tabii ki. Öncelikle afiyet olsun.
Teşekkürler Allah.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yozgatlı, Kulekçi, Çayıralan Kulekçi köyündenim. Buralara yardımhaneye geliyor. Çocuk burada 18 senedir buradayım ben.
Kaç yıldır buradasınız? Burada.
Buraları belledik. Torunlarım burada okuyor, oğlum.
Nasıl özlüyor musun? Özlüyor musun Türkiye'yi?
Türkiye özlenmez olur mu? 2 senedir gitmiyorum. Tabii bu sene de gitmeyeceğim ama işte
Kimler var Türkiye'de?
ki Türkiye'de tüm kendi milletimiz oralarda yani. İnsan özlüyor. Evimiz oralarda. Her şeyimiz orada.
Yani dolayısıyla buradan tabii bak tam Viyanalardan şimdi Türkiye'ye selam söyleme şansın var.
Tabii.
Buyur.
Türkiye'de bütün komşularıma, emmilerime, dayılarıma bol bol selamlar. Elle büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Viyana'dan Türkiye'ye selamlar.
Selamlar. Allah razı olsun sizin için.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yunus Solmaz, Akdağ YARDER Genel Sekreteriyim.
Evet.
İşte burada görevim bugün burada ekmek dürüm yapıyoruz.
Buradaki göreviniz? Peki kermes nasıl gidiyor?
Kermes güzel. Bugün ikinci günümüz.
Memnun muyuz?
Çok şükür. Memnunuz ya.
Peki burada satış haricinde genel anlamda ne söylemek istersiniz?
Valla satış dernek.
Dernekle alakalı.
Herkesi derneğimize bekliyoruz. Üye olup olmayan herkes derneğimize gelsin, görsün. Ondan sonra kendi kararlarını kendileri verirler inşallah.
Bir daha derneğin nerede olduğunu hatırlatabilir miyiz?
Derneğimiz 11. Viyana Simmering'den Popalgasse, Malto Markovgasse 7 numara.
Evet.
Malto Markovgasse 7 numara. Bütün herkesi bekliyoruz buraya.
Peki hemen yanımızdaki beyefendiyi de tanıyalım. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Beyefendi Wiener Neustadt'tan buraya Akdağ Madenler Derneği'ne geldi.
Yiyip içeceğiz.
Wiener Neustadt'tan.
Wiener Neustadt'tan.
Afiyet olsun.
Yiyip içeceğiz, burayı bereketlendireceğiz.
İnşallah, hadi bakalım.
Bu kermese de hayırlı uğurlu olsun, Allah bereketini artırsın.
Amin inşallah. Biz turumuza son hızıyla devam ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim şimdi yanımızda Siteme'den bir arkadaşımız var. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sivaslıyım, Mustafa Karapınar.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz. Sivas Gemere Geherci kasabasından. Ben cami kermeslerinin her tarafına giderim böyle. Yardım oldu mu? Cenab-ı Allah defterimize ne yazacak diye onun peşindeyim ben. Bir beklentimiz yok. Her kermese gidiyorum.
Yani Allah rızası için.
Allah rızası için. Dönerler de kendi taktığımız. İsterseniz dönerimize tadabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Yedik. Gayet güzel. Ellerinize sağlık. Evet, evet. Teşekkür ederim.
Bak bu da arkadaşım da Erzurumlu.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Anladım.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Erzurumluyum, Şerafettin Güneş. Akdağmadeni'nde de yardımcı oluyoruz kermese. Her kermese aynı Mustafa.
Yani döner bizden sorulur diyorsunuz, öyle mi?
Her kebap işleri bizden sorulur.
Döner derken bir sürü stand gezelim derken çok enteresan bir bölüme geldik. Cağ kebap, değil mi? Cağ mı? Doğru mu söyledim?
Evet, doğru söyledin. Cağ kebabı.
Peki bu cağ kebabın gelişi nereden? Yani nereye aittir? Hangi yöreye aittir?
Erzurum'a geldi. Erzurum Caraş'a, Erzurum'a aittir.
Dadaklar, Dadaklar, Erzurum Dadak kebabı derler buna.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Bedrettin Koç, Akdağ Maden Sağraoğlu köyünden, Yozgat.
E?
Ha, burası Akdağların derneğidir.
Sizin göreviniz nedir burada?
Ben buraya bir hayırlı olsuna geldim, böyle ziyarete yemeye içmeye geldim.
Yediğiniz içtiğiniz afiyet olsun.
Daha yeni geldim, yiyeceğiz içeceğiz.
Türkiye'de kimler var?
Türkiye'de akrabalar var, hepsine selamlar. Kardeşlerim var, kayınbabalarım var, kaynarım var. Herkese burada çalışan işçilere, arkadaşlarıma bol bol selam ederim. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Efendim size kolay gelsin diyoruz ve hemen bu sıcak bölgeyi terk ediyoruz.
Evet.
Efendim kermes çekimi yapıyorsunuz ama kavurma göstermeden, kavurmayı tarif etmeden olmuyor dediniz değil mi? Şimdi ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz, kermes nasıl gidiyor, işleriniz nasıl gidiyor?
Kermes...
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yozgatlıyım ama Akdağlı değilim ben. Çayırlanlıyım. Çayırlan Yukarı Yaha Sahil Köyü'nden, hayır, Akdağlı değilim. Kermesimiz çok güzel gidiyor elhamdülillah. Bugün 3-4 gündür buradayız yani, hizmet ediyoruz. Kavurma ben çocukluktan beri yaptığım bir şey bu.
Peki ne etidir şu anki?
Karışım. Kuzu ve dana eti. İkisinin karışımından oluyor bu. Baharatı bu sır söylenmez. Baharatını biz kendimiz yapıyoruz. Söylerse televizyonda reklam olur, herkes yapar. Bu sır olsun. Müşteri geliyor soruyor bunun içinde baharat nedir, tat nedir diyor. Ben diyorum bu sır söylenmez diyorum yani.
Yani
Ben 10 sene otelde çalıştım kavurma üzerine. Kavurmamızın tadına bakabilirsiniz. Sonra bir selam söyleyebilir miyim?
Yozgat'ta Yahya Saray Köyü'nde, Çernan Yahya Saray Köyü'nde, Kayseri'de ablama ve bütün tanıdıklara hepsine selam söylüyorum. Ablamın da ellerinden öpüyorum. Çok sevdiğim bir
Kucak dolusu sevgiler, saygılar olsun ve hemen yanımızdaki beyefendiyi de tanıyoruz. Siz de tanıyabilir miyiz?
Evet, benim adım İlyas Arslan. Yozgat Akdağ Madeni Orçulu köyündenim. Ben de burada bu Akdağ Yardım'ın kurucu üyelerinden birisiyim ben de. İşte 3 gündür burada.
Baharatı size de mi söylemedi?
Aynen, yok ben biliyorum baharatını.
Sırrı biliyor musunuz?
Biliyorum, ben de biliyorum baharatını.
Ama bir kişinin yani bir kişiden fazla bilinen şey sır değil, biliyorsunuz değil mi? Sır olarak kalmadı.
O bazılarını biliyorum. Hep değil.
Ha, bak demek ki söylememiş hepsini.
Yok, yok biliyorum baharatını biliyorum, söylemiyor onu kimseye bize. He. Evet.
O zaman selam.
Evet, Akdağ Madeni'nde ablalarım var, kardeşlerime hepsine saygı ve sevgi, hepsine ellerinden öpüyorum. Teşekkür ederim, size de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Efendim birlik beraberlik dedik ve birlik beraberliğin tabii ki en büyük başyapıtı da bir sürü derneğin ya da en az iki derneğin bir araya toplanması ve bu da çok güzel bir örnek bugün. Öncelikle dernek başkanımızı tanıyoruz ve diğer dernek başkanımızı da tanıyacağız ve lafı size bırakacağız. Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Berat Tatlı, Avusturya Akdağ Madenler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Bugün bu senenin Bahar Kermesi yapıyoruz. 2016'nın Bahar Kermesi yapmaktayız. Bugün davetimize icap edip gelen Zafer Camii Teşkilatı'na, dün de gelmişlerdi ayrıca onu da belirtmek istiyorum. Nizam-ı Alem Teşkilatı, Hicret Camisi, Milli Görüş'ün bütün camiler hemen hemen hepsi geldi. Avusturya Türk Federasyonu yetkilileri geldi. Şimdi hepsine bir ayrı ayrı teşekkür ediyoruz geldikleri için.
Yani birlik beraberlik örneğini çok güzel gösteriyorsunuz ve sunuyorsunuz bence.
Aynen. Şimdi biz özellikle bu yöresel dernekler Karder, Zafer Camisi, Akdağ Yarder, Yozgat iline bağlı dernekler olduğumuz için kendi yörenin, aynı yörenin insanlarıyız. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Yani biraz daha hepimiz aşağı yukarı bir familya gibi bir familya çıkacağız yani. Öyle diyeyim sizlere. Bunların bir davetleri olduğu zaman biz Akdağ Yarder olarak seve seve gidiyoruz. Koşa koşa gidiyoruz. Canı gönülden gidiyoruz. Bizim bir böyle bir toplantılarımız olduğu zaman bunlar bizleri ziyarete geliyorlar. Bu yardımlaşma ve dayanışma adına çok güzel bir örnek.
Öncelikle tebrik ediyorum.
Hepsi bizim kardeşlerimiz. Bunu söyleyeyim.
Ve sonra hemen lafı tabii ki kardeş dernek diye nitelendirdiğimiz diğer beyefendiye uzatıyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Ramazan Ersoy, Saranketliyim. Öncelikle değerli başkanımız Berat Tatlı'ya teşekkür ediyorum. Bu birlik birliğimizden dolayı. Bu kermes biliyorsunuz birlikte aile toplayıp bir ana getiren kültürsel yaşantımızı meydana getirdiğimiz bir kardeşimiz. Kendisinden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu bizim de haftaya olan kermesimizde haftaya 5, 6, 7 kermesimiz var. İnşallah sizlere de katılmanızı bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum ve sohbetinizi bölmeden devam ediyoruz. Bu arada yanımızdaki beyefendiyi de unutmuyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zafer Camisi Başkanıyım. Giden devre ben başkanlık yaptım. Bütün tabii bu Yozgat çevresi, Akdağmadeni çevresi. Hep beraber birleşiyoruz. Hep beraber kardeşçe böyle yerleri götürüyoruz.
Ortak faaliyetleriniz var mı?
Ortak faaliyetlerimizde birbirimize yardımcı oluyoruz tabii, bunlar var. İhtiyaçlarımız oldukça da birbirimize yardımcı oluyoruz. Başka da bir yere bir ortaklık şeyimiz yok yani. Ama hep beraberiz. Her zaman inşallah da sonunda inşallah olacak o da. Ha, o da olacak. Tabii giden devrede ben başkandım Zafer Camisi'nin. Çok güzel bir kermesimiz geçti. İnşallah bu sene de öyle geçer. Bu ayın 5. ayın 5'i, 6'sı, 7'si yine kermesimiz var. Sizi de beklerim. Buyurun gelin. Sağ olun, var olun.
Söyleşimize devam ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cemil Meriç, 5. Viyana Nizam Alem Teşkilatı'nın başkanıyım. Bizim de Allah nasip ederse 5. ayın 27-28'inde kermesimiz var. Herkesi davet ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Soracağınız bir soru varsa cevaplandırabiliriz.
Evet, derneklerinizde ne tarz faaliyetler var? Sosyal birleşim projeleriniz var mı? Bu tarz projelerden bahsedebiliriz.
Teşkilatımızda genellikle çocuklar okuyor cumartesi pazar. Kız çocukları, erkek çocukları. 70'in üzerinde erkek çocuğu var. 25 tane kız çocuğumuz var okuyanlar. Hafta içinde 5 gün, 4 gün kadın hocamız var ayrıyeten. İşte gitmeyen bayanlarımız gelip orada ders alıyorlar hoca hanımdan. Gençliklerimiz var. Gençlerimize futbol takımımız var. İşte oynuyorlar işte böyle. Gençlere sahip olmaya çalışıyoruz.
Efendim, bir dernek çatısı altında bu tarz gençleri özellikle desteklediğiniz için ben teşekkür ediyorum özellikle. Ama bir şahsen sadece şunu da demek istiyorum. Evde oturan bayanlara işte böyle el işi tarzı, işte hani kendi ailelerine katkıda bulunabilecek bu tarz destekleriniz olabilir mi?
Desteğimiz yok da kursumuz var. Almanca bilmeyen bayanlar gelip bizim orada kurs alıyorlar. Yani bir karşılıksız yani, sadece hizmet olarak yani. Buranın magistratından görevli öğretmenler geliyor ve Türk ve Avusturyalı öğretmenler nezaret altında kurs veriyoruz devamlı.
Peki Almanca kursu almak isteyen bayanlara bunu bir daha hatırlatalım ya da burada yaşayan gençlere bir daha hatırlatalım. Adres verebilir miyiz?
Adresimiz 5. Viyana, Arbeitergasse 48 numara. Her zaman açık. Stapler kursu veriyoruz, Bagger kursu veriyoruz. Yani her türlü LKW kursu, kran, mavralık belgesini veriyoruz. Her türlü hizmet yapıyoruz yani.
Efendim?
Açık yani gelenler, Allah razı olsun. Sizlere de teşekkür ediyorum. Burada Akdağlar Derneği'nin de kermesine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Arkadaşlara da zaten biz de kendimiz Akdağlıyız gerçi. Aynıyız yani, farkımız yok yani.
Efendim, bunu geleneksel hale getirmek istiyoruz. Yani bütün bayanlarla kapanış yapmak istiyoruz aslında. Ama ben öncelikle şöyle bir bayanı göstermek istiyorum. Allah aşkına var mı böyle bir güzellik ya? Bence bizimlesin yani. Kesinlikle bizimlesin.
Avrupa'nın göbeği, Amerika kıtasının hangi bölgesinde olursanız olun, Türk kadını her yerde Türk kadınıdır. Gerektiği yerde şalvarını da giyer, gerektiği yerde türbanı da takar, gider. Hadi bakalım buradan tüm Türkiye'deki izleyenlere el sallayalım.